Arkadaşlar selam. Bugün deneysel bir video olacak. Önümde şu an sürahi var. Brita'nın ünlü mü ünlü sürahisi. Gerçekten vaat ettiğini yerine getiriyor mu? Yoksa bir balon mu? Ona bakacağız bugün. Sularımızı musluk suyu ve arıtma suyu diye ikiye ayırdık. Bunları filtreden geçmeden önce bir pH testi yapacağız. İlk önce musluk suyuna bandırıyorum. Tamam. Bu burada beklesin. Daha sonra ofisimizdeki arıtma suyunu deneyelim. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Hemen bir bilgi verelim. Suyun normal nötr değeri yedi olmak zorunda. Yani suyun kalitesi aslında altı buçuk sekiz buçuğa kadar değişebiliyor. Siz de zaten farklı markaları denediğinizde de o tat farkı bundan da kaynaklanıyor. Bizim musluk suyumuz kaç çıkacak ve kendi arıtma suyumuz kaç çıkacak ona bakalım. Bu musluk suyu da arkadaşlar gördüğünüz gibi rengi yediye benziyor. yedi nötr bir değer. Bence tadı aynı lezzette olmayacak. Arıtma suyunun pH'ına baktığımızda daha çok altı ve beşe daha çok benziyor. Şimdi bir de tadım yapalım. Sonuçta musluk suyumuz pH yedi çıktı ama yani bu tatta da bir değişiklik olması gerekiyor.
Nasıl yani? <laughs> Saçmalama. <laughs> Su içtin.
Su içtim. İzmir'in musluk suyunu bence daha önceden deneyimleyen arkadaşlar olmuştur. Zoraki kalıp içenler. Gerçekten kötü bir tadı var. Bir ağzımı arıtma suyuyla temizlemek istiyorum. Bunun lezzeti kesinlikle daha iyi yani. Bir de Brita ile deneyelim. İlk önce musluk suyumuzu filtreleyelim ve bunun tadına bakalım. pH'ına bakalım nasıl çıkacak. Neden döktüm hiçbir fikrim yok. Yani bir insan şu kadar delikten de suyu <laughs> koyamaz mı anlamadım. Tadım testini de yaptım. Fakat ben ilk önce bu filtreyi bir değiştirmem gerekiyor. Çünkü benim iş arkadaşlarımdan birine ait olan bir brita sürahi bu. Bunu dört hafta gibi bir sürede değiştirmeniz gerekiyor. dört hafta ne kadarlık bir kullanım sunuyor derseniz de yüz elli litreye denk geliyor. Yedek paketimiz vardı. Bunun güncel fiyatını aşağıya da yazarız zaten. Ya bu reklam değil arkadaşlar. Ben niye size <laughs> bunu şey yapıyorum ki? Bunun canını okuyacağız vallahi. <laughs> Şu an çıkartıyorum. Bu eski filtremiz. Kaç haftadır kullanıyordum bunu?
Üç buçuk falan.
Üç buçuk dört haftayı tamamlamış. Yani ömrünün tamamlamasına çok az kalmış. Yani. Bununla iki hafta daha su içseniz yani musluk <laughs> suyuna <laughs> benzer bir tat alabilirsiniz. Şaka yapıyorum. Umurumda değil. <laughs> Şimdi böyle içindeki toz sesini duyuyor musunuz? Filtremize gayet güzel bir şekilde yerleştiriyoruz. İlk önce musluk suyumuzu filtreleyelim. Şöyle. Çok kısa bir sürede suyumuzu hazır hale getirmiş olacak. Musluk suyumuz arıtıldı Brita tarafından. İlk önce tadım testi mi, pH testi mi? Tadım testi. Afiyet olsun. Oo. Yani bizim kendi arıtma suyumuzdan daha da yumuşak bir tadı var şu an. Lezzeti gayet iyi. Şimdi bir de pH'ına bakalım. Az önceki testler arasındaki farkı görüyorsunuz zaten. Şu an beş altı civarı gibi bir rengi var açıkçası. Ama lezzet olarak ben farkı bayağı hissettim. Arkadaşlar arıtma suyunu ben tekrardan arıtmak istemiyorum açıkçası. Zaten yani benim için önemli olan musluk suyuydu. Çünkü musluk suyunuzu size en saf şekilde veriyoruz gibi bir iddiası vardı. Bu filtreleme sistemi nasılmış bir içini açıp bakalım. Ben merak ediyorum çünkü bayağı. Buna bir bıçak desteği gerekiyor. Bayağı da sağlam yapmışlar ha. Şöyle yanlarını keseyim abim. Çok aldırma.
Karnımı yorin.
Bıçak var, karnımı yarın.
İçinden brownie çıktı. Bu İçindeki tanecikleri şöyle görüyorsunuz. Bunlar hem inci tanecik diye geçiyor, mikrokarbon. Ya bir de etraf bu kadar batmışken de benim bunu ciddi ciddi <laughs> anlatmamın da pek bir manası olmadı ama bunlar Hindistan cevizi kabuğuyla karbon. Aslında suyumuzun tadını da değiştiren asıl etkenler bu karbonlar sayesinde oluyor. İçinde iyon değiştirici inciler, mikrokarbon inciler, her salladığımda düşen inciler. <laughs> Benim incilerim döküldü. Aman sizin dökülmesin. Şimdi ben bir peçete alayım, ellerimi temizleyeyim, hemen geleyim, diğer testlerimize devam edelim. Evet, şimdi geldik en eğlenceli kısma. Zaten bu saate kadar kendimi zor tuttum. Şu an tadım yapacağız. Birazdan bir arkadaşımı da çağıracağım yanıma. Ve ona kola, Sprite, pardon Fanta, hatta bir Fanta ve soda içirmeye <laughs> çalışacağım. Biz bunu neden yapıyoruz? Aslında şöyle, TikTok'ta birkaç sayfada bunları böyle kola, Fanta'dır, ayrandır, sodadır deneyenler oldu ve bembeyaz su alıyorlardı. O yüzden biz de merak ettik. Bu gerçekten ne derece tat farkı olacak ya da ne derece bir renk elde edeceğiz. Ona bakalım. Ahmetciğim gelir misin?
Teşekkür ederim. Saatlerdir bekliyorum. Üşüdüm artık yani. Sağ ol. Yani hepsini iç, içmeyeceğim değil mi? Başta çünkü hepsini içeceğini söyledim ama o kadar içemem, o yüzden söyleyeyim.
Misafir umduğunu değil bulduğunu içer.
Bunu ya tamam peki.
Evet, ilk önce sana ne ikram edeyim?
Ya ben düğünlere gittiğimde her zaman sarı kola içerim abi. O yüzden pardon, bir Fanta.
Sarı kola, tamam. Lafanta. <laughs> Hayır, bir portakal.
Tamam, bir portakal, özür diliyorum. Bir portakalla başlayalım.
Şöyle, diğer misafirlerimiz var. Düğünde dört kişi daha içecek bunu.
<laughs> Bakayım tadı.
Şöyle bir tadım yap bakalım.
Tam bir portakal kokusu bu arada.
Be.
Asidik.
Tamam, o zaman bir de şunu bir filtreleyelim Fantamızı. Bir de sana tadındaki değişikliği merak ediyoruz.
Ne olacak bunun sonucunda filtreleyince?
Damıtma işlemimiz başladı. Biraz süre geçti ve şu şekilde bir sıvı aldık. Evet, <laughs> şimdi diğere.
<laughs> Geldik zurnanın zırt dediği yere. Özge bana ne içiriyorsun gerçekten?
Webtekno Turizm'de <laughs> bir portakal.
<laughs> Ama keşke yanında bir şey ikram etseydin.
Afiyet olsun. Ee, biraz da...
Tamam neyse boş. Senden o hizmeti beklemiyorum zaten.
<laughs> Teşekkür ederim. Niye rencide oldum ben?
Ve içtiğim şeyi bir daha yorumluyorum değil mi?
Evet, lütfen.
Yani gördüğümüz kadarıyla renginde pek değişiklik yok diyemem. Bak bir tık açıldı, evet bak.
Aslında var var canım. Şu şekilde kesinlikle.
Aynen gösterelim. Bir tık açıldı rengi. Tamam, içiyorum ve e, yorumumu yapacağım. <laughs> Ölüyormuş falan.
<laughs> Bayılıyorum.
Ee, Özge bana bir şey oluyor. <laughs> Güzel abi. Yani pek portakalı tabii yok artık asit bir tadı kalmadı tabii ki.
As asitli bir tadı yok artık. Hı hı.
Biraz portakal tadını da asit yutmuş mu ne yapmış, evet.
Gitmiş. O zaman kolaya geçelim.
Geçelim abi. Bana her şeyi içireceksin.
Hop.
Niyet ettin sen galiba.
Tamam, bunu ben deneyeceğim.
Tamam.
Bunu ben deneyeceğim.
Yok ben, ben bir kere başladım mı bırakmam. Devam etmek zorundayız artık.
Bırakmazsın.
Bundan sonra kolayı da ben deneyeceğim. Sodayı da ben deneyeceğim.
<laughs> Tamam o zaman.
Bu tuvalet kağıdını da mı deneyeceğiz abi? Bunu niye koydum buraya?
Belki bir kusarsın kusarsın, aksi.
O, o kadar. Niye başında niye söylemiyorsun böyle bir şey vardı madem?
Ben bunu döküyorum o zaman.
Ben damıtmasını çekiyorum ya.
Sıra kolaya gelsin mi?
Gelsin abi yani. Sıkıntı yok.
Hemen.
Sen zaten niyet etmişsin beni içirip öldürmeye.
Of.
Ya bu alet güvenilir mi? E yüz, E iki yüz, E altı yüz yetmiş beş bunların belgesi var mı abi? Bunu nereden getirdiniz ya?
Bu şey tabii ki de var. Deneyim sensin. Ondan sonra belgeleri olacak.
Ha ben ölmezsem okey tamam, ben ölmezsem insanlar devam edecek.
İlk önce normal kolamızın tadına bak bakalım.
Aşırı şekerli kola.
Şimdi kolamızı damıtmaya başlayalım.
Başıma neler gelecek acaba? Damıtma.
Evet.
Tadım şöleni devam ediyor. Fakat şöyle bir şikayetim var bununla ilgili. Ya niye şikayet ediyorum? Suyu çok kısa sürede damıtıyor fakat yani böyle absürt şeyleri tabii ki de bir on dakikadır falan bekliyoruz.
Absürt şey dedik. Koladan mı bahsediyorsun absürt diye?
Evet abi, kim kolayı damıtıp içer?
Yani absürt.
Sen. Düğün kolası geliyor.
Bu neye döndü Özge? Ben bunu içmek istediğim emin değilim ya.
Of.
Ne oldu? Abartıyorsun, alt üstü damıttı ya. Ne olmuş olabilir ki?
Fanta'da ne yaşadıysam ben de aynı şeyi yaşadım. Asidi hiç yok. Yani böyle bir kola aroması var da hani böyle
Tabii. Fanta'da ne yaşamış olabilirim ya? Bu nasıl bir tabir abi? Sen bunu ağzını sürdün ama zaten kanın da aktı içine, o yüzden.
Gece içine tükürmüştüm.
Çok beğendim. Bundan sonra kolumu hep damıtarak içeceğim.
sana bir soda ikram edeyim ve bu bu tadım şöleni de artık bitsin.
Sana bir sürprizim var. <laughs>
Son derece.
Biraz az koy az. Vallahi eve gidemeyeceğiz senin yüzünden.
Gel şunun da bir tadına bak.
<laughs> Onu da yudum. Sodanın nesinin tadına bakacağım?
Sever misin soda?
Özge bunun niye tadına baktırıyorsun?
Ya sonuçta insanlar sodayı bile seçerek içiyor.
Ya ben bu arada soda ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Soda insanların sevebileceği bir şey değil ya. Yani hani böyle bir fikir yani fikir belirtebileceği bir şey değil ya.
Aa niye?
Soda işte.
Ya yine de
Ya, ya içersin ya içmezsin. Neyse ben içiyorum.
Aa, sodaymış.
Ha soda.
soda.
Ha, yani.
<laughs> Evet. Bu arada P H değeriyle ilgili az önce evet az önce bir test yaptım biz beklerken yediye en yakın renk çıktı.
Baktık mı bunun pH değerine? Hangisi olursa hangisi olursa iyi oluyormuş?
Hani mor çıkıyordu amına koyayım.
Mor çıktığını söyleyenler vardı.
Hangisi iyi oluyormuş bu arada?
Ya aslında yedi suyun nötr seviyesi.
P H bir mi? Kadar da bilimsel konuşuyor ya, inanamazsınız yani.
<laughs> Bakın yediden fazlası alkalik, yedinin aşağısı sıfır yedi arası asidik.
Hanımefendi, siz bu siz bu videoyu araştırıp geldiğinde emin misiniz ya bu şeyleri?
Evet geldim.
Peki kimseye inandıramadın, insanları nasıl inandıracaksın göreceğiz bakalım.
Bana öyle size inanmayan diyenler olacaktır. Ne var lan P H'e baktın alt tarafa. <laughs> İn aşağı diyenler olacaktır.
Doğru. Onlara asla aldanmayın.
Oğlum ben en azından P H'ı değerlendirenlerin yanındayım.
Şu anda damıtıyor galiba.
Şu anda damıtıyor arkadaşlar.
Kanka bu damıttın emin miyiz bunu ya? Bu damlatıyor kardeşim.
Ya üst üste Fanta, kola olunca yani zorladık normal.
Evet. <laughs> Alet nasıl?
Seni de bu kadar içirsek sen de <laughs> tuvalet.
Ve zaten gideceğim sayende.
Son testimizin sonucu da aynen yine çok uzun sürdü abi ve maalesef gittikçe test iğrençleşiyor çünkü kola, portakal yani
Aradan yirmi beş dakika geçti. Yani arka arkaya koydum. Allah razı olsun. Her türlü pisliği içirdin bana.
<laughs> evet şu an ortaya karışık bir şey çıktı. Yani ben buna sadece soda diyemem yani. Ya renginde bile bir gariplik var yani.
Özge o ne gözünü sevdiğim. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir gariplik var dediği şey bu. Bir, gerçekten bir gariplik var kanka.
Çok üzgün.
Bakalım ne olacak. İçiyorum. Kola var, Fanta var.
Fanta var.
Bir de şimdi soda geldi.
Soda geldi.
Daha önce de suyla denediniz galiba. Bir de P H testi yaptınız.
Evet.
O da bir kağıtlardaydı. Ne olduğu belli değil.
<laughs> Aynen.
Gerçekten inanılmaz bir tat. Şunu bana nasıl içirdin?
Bu yeni bir marka yaratılır mı buradan?
Bir şey diyeceğim, onu sen de içmen lazım ha bu arada.
Of, musluk suyundan hallice.
Çok iyi.
Atom oldu bu.
Bunu içen on beş kilometre garanti koşması.
<laughs>
Garanti.
Arkadaşlar deneyebileceğimiz her şeyi denedik. Ben açıkçası su anlamında Brita'nın güvenirliğine inanıyorum artık. İnternette gördüğümüz o böyle kolayı bembeyaz yapma gibi bir durum yok. Tadında büyük bir değişiklik var ama yani renk yine bu şekilde oluyor.
Evet. Fazla şu oluyor, gösterelim. Bak.
<laughs> Arkadaşlar teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.